Çocuklar merhaba. Zaman ölçüleri problemlerine devam ediyoruz. Bu tip bir soruyu iki farklı yöntemle çözebiliriz. Birinci yöntemimizde öncelikle şuradaki bir saati dakikaya çevireceğiz. Bir saat altmış dakikadır. altmış dakikanın içinde kaç tane on beş dakika olduğunu bulacağız. altmış bölü on beş eşittir dört. Yani dört tane sekiz kilometre. dört çarpı sekiz eşittir otuz iki kilometre yol gidermiş. Oldukça yavaş bir araçmış. İkinci yöntem birinci yönteme göre biraz daha uzun ama ikinci yöntem ile birçok türdeki soru çözülebilir. İkinci yönteme oran orantı deniyor. Bunu da şu şekilde yazıyoruz. on beş dakikada sekiz kilometre gidiyor. Aynen böyle yan yana yazıyoruz. Bizden istenen bir saatte yani altmış dakikada kaç kilometre gider? Buraya da soru işareti koyalım. Sonra şu şekilde bir çarpma yapıyoruz. altmış ile sekizi çarpıyoruz. Eşittir dört yüz seksen. dört yüz sekseni de on beşe bölüyoruz. Bölü on beş. Bu da eşittir otuz iki. Eğer bu yöntemi öğrenirsek birçok soru tipini çözebiliriz.